Beko bin T R üzerinden X, Y, Z raporları kolaylıkla alınabilir. İstasyon yönetimleri için oldukça önemli olan bu raporların ne olduğuna ve cihaz üzerinden nasıl alındığına birlikte bakalım. Z raporu. Yeni tebliğ gereği Z raporu kasa üzerinden otomatik olarak yirmi üç elli dokuzda alınır ve hafızasına kaydedilir. Bunun için pompa görevlisinin veya bir başka kişinin bir işlem yapmasına gerek yoktur. Bu rapor istenildiği zaman raporlar bölümü altından Z raporu sekmesine tıklanarak yazdırılabilir. Bu sırada ekran üzerinden otomatik olarak alınmış olan son Z raporunun numarası karşınıza çıkar. Son raporu bu numarayı girerek yazdırabilirsiniz. X raporu. Son Z raporundan X raporunu aldığı zamana kadarki olan satışları gösterir. Örnek vermek gerekirse şu an saat on kırk beş. Dolayısıyla raporlar bölümünde X raporu sekmesine tıkladığımızda son Z raporundan bugün saat on kırk beşe kadar olan satışların raporunu alırız. Y raporu. Yeni tebliğ ile beraber tariflenen yeni bir rapor türüdür ve vardiya raporu olarak adlandırılır. Her vardiya sonunda bu raporu alarak vardiya boyunca yapılan satışları görebilirsiniz. Bu rapora da diğer raporlarda olduğu gibi ekran üzerinden raporlar sekmesinden Y raporunu seçerek ulaşabilirsiniz. Mali hafıza raporu. Birçok farklı alt kırılımda alınabilen mali hafıza raporuna raporlar sekmesinden ulaşabilirsiniz. iki Z N O arası rapor. Bu başlık altından iki Z raporu arasındaki Z rapor örnek çıktılarını alabilirsiniz. iki tarih arası rapor. İlgili tarih arasındaki Z raporunu gösterir. Güncel dönem raporu. Bulunan ay içinde yapılan tüm satışları gösteren rapor türüdür. Geçmiş dönem raporu. Bir önceki ay içerisinde yapılan tüm satışları gösterir. Ekü raporları. Ekü, tüm satışların kayıt altına alındığı yerdir. Mali hafıza raporları gibi ekü raporları da birçok alt rapor kırılımı barındırır. Detay raporu. Tüm Z raporu detaylarını gösterir.
Son fiş kopyası al. Son kesilen fişin kopyasını verir. Fiş raporu, Z No Fiş No raporu. Z ve fiş numaraları girilerek istenilen fiş raporu örneğini çıkarır. Fiş raporu, tarih saat raporu. Tarih ve saat bilgileri girilerek fiş kopyası alınır. Rapor raporu, Z No rapor No raporu. Cihazda daha önce alınmış olan raporların eküde bulunan kopyalarının istenilen filtre ile alınabildiği menüdür. Bu rapor tipine Z numaralarını filtreleyerek ulaşılabilir. Rapor raporu, tarih saat raporu. Cihazda daha önce alınmış olan raporların eküde bulunan kopyalarının istenilen filtre ile alınabildiği menüdür. Bu rapora tarih ve saat filtreleyerek ulaşılabilir. Ö K C denetim raporu. Bakanlıktan veya yetkili vergi dairesinden gelen yetkililerin, vergi denetçilerinin denetlemeye gittiğinde ihtiyaç duyacağı bilgileri içeren rapor türüdür. Cihaz bilgisi, mali uygulama bilgileri, mali hafıza bilgileri, ekü bilgileri, pompa, totalizör bilgileri, toplam satışlar, türler itibariyle satışlar, tanımlı K D V oranları, aktif akaryakıt cinsleri, son üç ay kritik olay kayıtları gibi bilgileri içerir. Aylık rapor, tamamlanmış ayların içerisinde yapılan satışların raporlandığı menüdür. Kaybolan fişin yeniden bastırılması. Raporlar, ekü raporları, son fiş kopyası sekmesi tıklandığında yapılan son satış fişinin kopyasını verir. Plaka sorgu raporu. Belirli bir gün aralığında belirli bir plakaya yapılan satışların sorgulandığı rapor türüdür. Bu rapor içerisindeki satışın tarih ve saat bilgisini kullanarak ekü içerisinden istediğiniz fişin kopyasına ulaşmanızı sağlar.